Hoş geldiniz.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Ben malım. Ben malım.
Yavaş yavaş oluyor.
Hadi yakalasana.
Ya. Hak.
Oklarım hedef ayırmaz.
Bravo.
Sen gelme ulan ayı.
Takımın bir kule yıktı.
Oklarım can yakar.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Oklarım hedef ayırmaz.
Toplan. Bir düşmanı katlettin. Koridoru
Rengin etek giydiğini hayal etsene. Oklarım hedef ayırmaz.
Katil.
Keşke biraz daha uzun olsaydım.
Takımın bir kule yıktı.
Ya bir değişiklik olsun, bıktık ya.
Buraya kadar.
Yavaş yavaş oluyor.
Efsanevi.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
2'de 2. 3'te 3. Rakip katledildi.
Abicim beni bir bırak.
2'de 2. 3'te 3. Manyak. Vahşi.
<laughs> Çok şükür. Allah'ım bismillah. <laughs>
Zafer! Düşman 2'de 2 at.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Oklarım hedef ayırmaz.
Bir düşmanı katlettin.
Asla ıskalamam.
Ne oluyor lan?
Düşman aman vermiyor.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Takım arkadaşın katledildi.
Hedef ayırmaz.
Bir düşmanı katledildi. Yıkıldı.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Oklarım hedef ayırmaz.
Buraya kadar.
O kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Seri katil.
Yavaş yavaş oluyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Iskalamam.
Ya.
Altında takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Rakipsiz.
Sen gelme ulan ayı.
Oklarım
Katledildi. 2'de 2.
Bu kibrinle hiçbir yere varamazsın.
2'de 2.
Ya bir değişiklik olsun.
Katledildi.
Bıktık ya.
Buraya kadar.
Bıktık.
Takımın lordu katletti. 2'de 2.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katledildi.
Asla
Saldır.
Ne oluyor lan?
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Söylenene değil, gerçek.
Abicim beni bir bırak!
Düşman seri katile bağladı.
Yapacağınız işi ya.
Hello motherfucker.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Yavaş yavaş oluyor.
Buraya kadar. Saldır!
Ya bir değişiklik olsun, bıktım.
Düşman katledildi.
Renkli ve pek giydiğini hayal etsene.
Takımın bir kule yıktı.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
İstemiyorum.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Zafer!